Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte krem şantili kek yapıyoruz. Malzemelerimiz üç su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, üç tane yumurta, yetmiş beş gram krem şanti, iki paket hamur kabartma tozu, bir paket vanilya, kekimizin üzerini süslemek için pudra şekerimiz var. Krem şantili kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtaları kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtayla birlikte şekerimizi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurtayla birlikte şekerimizi iyice çırptıktan sonra klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave ediyoruz. Krem şantimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz, önceden elediğimiz unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz.
Hamur kabartma tozumuzu, vanilyamızı una karıştırıyoruz. Etrafı batırmamak için mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimizin üzeri baloncuk baloncuk oldu. Bu kekimizin güzel çırpılmış olduğunu gösterir. Şimdi kekimizi pişirme kabımıza alabiliriz. Fırın tepsimizi tereyağı ile yağlıyoruz. Fırın tepsimizin tabanı otuz iki santim arkadaşlar. Krem şantili keklerde, nişastalı keklerde büyük fırın kabını kullanıyorum arkadaşlar. Kekimiz taşmasın, kekimiz bozulmasın diye büyük fırın kabı kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Fırın kabımızı hazırladık. Şimdi kekimizi fırın kabımıza ilave ediyoruz. Kaşığımızla kekimizin üzerini düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Kekimizi fırından çıkardık. Şimdi kekimizi pudra şekeriyle süslüyoruz.
Kekimiz soğudu. Kekimizi soğuttuktan sonra pudra şekeriyle süsledik. Şimdi kekimizi dilimliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte krem şantili kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.